Evrim kazandı.
Bak nasıl özgüvenle atlıyor bak.
Evrim kazandı. Sayı gönüllerin.
Hızlandırılmış sertifika.
Hızlandırılmış sertifikalı.
altı dört oldu.
Oğlum ne yapıyorsun hocam?
Elif ya.
Vallahi.
Elif, afiyet olsun.
Ya, Çok çekti ya, yemin ederim.
Elif afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
E benim de çekti canım.
Ya.
Hayatımda yaşadığım en ki...
Bir ay oldu abi. Bir aydır hamburger bekle. Hamburger gelsin, hamburgeri ver. Tepsiyle ikramı.
İyidir.
Hamburger verilecek ödül değil abi ya. Hamburger verilmez abi. Hamburgeri veremezsin. Kimseyle paylaşamazsın. Hamburger abi bu.
Hem de adada.
Ya. Hem de adada hamburger abi. Nerede bulacaksın abi hamburgeri bir daha? Bir daha şimdi gelecek bir ay sonra. Kim bilir ne zaman o da burada kalırsa.
Nasıl ya?
Bir ay sonra falan denk gelir. Yani hamburgeri şurada koşarken, düşerken, kalkarken hamburgeri düşünerek şuraya kadar geldim. Atışları da hamburgeri düşünerek yaptım. Hamburger gidiyor. Gitmeseydi. Yani bir aydır hamburger bekliyoruz. Dün konuştuk hamburger gelir mi diye. Yine gitti. Hamburger gitmemeli abi. Hamburgeri kaçıramayız yani. Hamburger yenmeli.
Şu an çok mutluyum ya.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi görmek istiyorsanız beni izleyin.
Beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor.
Barış, kısaca seni de dinleyelim.
Ah, yani oy atan herkese e, sonsuz teşekkür ediyorum. Nerede bir şeyler ararsın, son dersin ki Tamam yani.
Buldum. Arayan bela, belasını da bulur, Mevlasını da.
Aradım.
Aradım ve buldum.
Buldum yani ara.
Ara beni lütfen.
Ya. Ya bilerek mi yapıyorsun?
Vallahi yok, ara bul.
Dur bir dakika. İlk kelime ha. İlk...
iki sıfır Gönüller şu anda.
Oğlum bir düşürün şunu ya.
Meşhur lezzetlerinden biri empanada yiyecek. Müthiş. Ben de tam bu anı bekliyordum. Sıfır reaksiyon. Sıfır reaksiyon. Arkadaşlar.
Empanada.
Empanada. Çünkü bunu söylediğimde hani sevinecek misiniz bir anda yoksa o ne diye bir düşünecek misiniz dedim. Çıt çıkmadı.
Her şeyi, bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Deprem oldu. Alparslan Bey.